Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz ana çiftleştirme kutumuzdaki arımızı oğul verdirmeden, kaçırmadan altılı sistem kovana alma. Ee, bunu bilmiyorum yapan var mı? Ben kendim uyguluyorum ve seneye o arıdan bal alıyorum arkadaşlar. Yani bir avuç, iki avuç arı seneye bana bal veriyor. Nasıl mı? Hemen ona değineyim. Bu arada bu benim ikili sistemim. Yani iki tarafında da e, arıların çalışabileceği kapak delikler var. Kışın arıyı bunlara sıkıştırıyorum arkadaşlar. Birbirlerinin ısısından faydalanıyor. Ona da değineceğim. Öncelikle bunu nasıl yaptığımı, aslında çok basit bir şey zaten. E, tecrübeli arıcılar bilir. Ben büyük çıtaların alt tahtalarını kullanıyorum. Çıtasını kullanıyorum. Bundan iki tane çıkıyor. Kestik. Başlatma mum koyduk. İçerisine arımızı koyduk. Çiftleştirdik. Arı bunda sıkıştı. Ee, biliyorsunuz ki bunu anasını almadığınızda ya da ikiye bölmediğinizde bu arı tekrar oğula gider. O yüzden arıcılar artık bunları pek kullanmaz. Ee, altılı, yani yan taraftan şu şekilde çalışan altılı sistemlere geçmeye başladılar. Ben onu da kullanmıyorum arkadaşlar. Neden? Şimdi zaten onlu sistemi de bırakmaya başladım. Altılıya geçmeye başladım. Ona da değineceğim. Şöyle e, çiftleştirdim. Aşağı kadar beş on santim peteklerini yaptı. Bundan dört tane alıyor. Arı artık sıkışmaya başladı. Hemen onu alıyorum arkadaşlar. Şöyle zaten şuraya kadar petek yapmış oluyor. Yarım çıtama, kare çıtama plastik kelepçeyle tutturuyorum. Ve arısıyla birlikte altılı kovanımı alıyorum. Tabii plastik kelepçem kalmadığı için şimdi size onu gösteremedim. Ama anladınız. Yani çok basit. Ee, daha sonrasında ara bölme tahtamı tutuyorum arkadaşlar. Çünkü kuluçka sıcaklığını ne kadar sıcak tutarsanız unutmayın ki ara bir o kadar hızlı gelişir. Ve sağlıklı koloniler oluşturmuş olursunuz. Yani koloni sıcaklığı arkadaşlar. Arım ırkın, yani arı ırklarına çok değiniyorlar. İşte bal yapmıyor, balcalı vesaire. Arkadaşlar koloni sıcaklığı. Koloni sıcaklığınızı muhafaza ettiğiniz sürece, yani çok sıcaklarda arıyı sıcak altında tutup strese sokmayacaksınız. Soğuklarda arıyı soğukta işte geniş alan bırakıp yavruları açıkta bırakmayacaksınız. Arkadaşlar arı sıkışık olacak. Koloni sıcaklığını muhafaza edeceksiniz. Yazında arılarınızın sundurmasını yapacaksınız. Gölgeleme. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece arınız bal yapar. Tabii daha da farklı teknikler de var. Onlara da gireceğim ama temel kural koloni sıcaklığı arkadaşlar.
Ee, nerede kaldıydık ya? Hı. Bunu aldım. Buradan işte dört tane kare çıta yaptık. Buraya kadar geldi. Şimdi şöyle, bu benim bölmem. Bunu kaldırdığınızda on ikili çıta, kare çıta devam edebiliyorsunuz. Arının gelişimine göre üstüne kat da koyabilirsiniz. Daha sonrasında örnek veriyorum. Arıdan, bu arıdan bal aldınız. Mevcutta azaldı. Neden iki tane delik bıraktım? beşli altı çıtalara düştü. Arkadaşlar hemen ikiye bölüyorum. O arıyı o tarafa sıkıştırıyorum. Üstünden torbalamasını yapıyorum. Bu tarafa arıyı geçirmiyorum. Daha sonrasında da farklı bir beş çıtalık arıyı da buraya alıyorum. İkisinin sıcaklığından yani her iki arada faydalanmış oluyor ve kışı çok verimli geçiriyor. Bu da yeni yaptırdığım kovanlardan bir tanesi. Bu boyalı olduğu için yeni boyadım açıkçası da. Yani çok şey yapamıyorum. İçini falan şöyle göstereyim size. Bildiğiniz kovanlardan. Ee, bunu burada sonlandırayım. Neden altılı sisteme geçiyorum? Onu da ayrıca çekeyim.